Evet arkadaşlar. Şu anda elimde gördüğünüz bir eşkışkın değil. Buna biz pürçük deriz. Özellikle bu Muğla'nın Fethiye yöresinde biz buna pürçük deriz. Bu pürçük, evet, bunu çitlembik olarak bildiğiniz şu çıtır çıtır olan ufacık şeyin, meyvenin çitlembik olarak bildiğiniz onun mesela önceki hali gibi düşünebilirsiniz. Bunlardan daha sonra çitlembik oluşuyor. Tamam. Şimdi bunu iki tür yiyoruz. Birincisi şöyle yavaşça soyuyoruz. Evet, soyduk. Güzel. Birincisi bu arkadaşlar. Tamam, böyle teker teker kenarlarını soyuyorsun. Yani ben genelde her şeyin böyle soyarak yerim yani. Biber olsun, şu olsun. Böyle bunların ee, soydum kabuğunu. Bilmiyorum, bana daha güzel geliyor. Bu aslında tuzla, tuzla pardon, hemen köylüye döndüm. Tuzla daha güzel oluyor. Tuz bir farklı bir tat katıyor buna. Bunu iki şekilde yiyebiliyoruz. Soyulmuş ve soyulmamış olarak. Soyulmuş güzel. Bu da soyulmamış. Evet, yani soyulmamış yemek biraz daha zor. Hafif bir kekremsi bir tadı oluyor. Öyle. Şimdi bunu yedikten sonra özellikle sonrasında su içmek tadı efsane bir şekilde arttırır. Bunu unutmayın.